Çocukta dinleme becerisinin geliştirilmesinde beş temel yol. Çocuklar bazen bir sussa da biraz dinlensem dedirtecek kadar çok aralıksız konuşmayı severler. Peki siz konuşmaya başladığınızda yeterince sizi dinliyor mu? Konuşmanızı sık sık bölüyor mu? Tüm bunlardan dolayı kendinizi umursanmamış mı hissediyorsunuz? Yaşlarına göre dinleme süreleri değişse de aslında dinlemek etkili bir ebeveyn çocuk ilişkisinde önemli katkılar sunar. Peki çocuğunuz evde sizi, okulda öğretmenini gerçekten dinliyor mu? Bundan yeterince emin değilseniz gelin birlikte birkaç öneriyi gözden geçirelim. İşe öncelikle kendinizin dinleme becerisini gözden geçirmekle başlayın. Eğer birisi size bir şey anlattığında onun sözünü kesiyorsanız, içinizden bir cevap vermeye hazırlanıyorsanız, göz teması kuramıyorsanız, ne söylediklerini önceden tahmin edip zihninizden geçenleri hemen aktarıyorsanız, gerçekten siz de dinlemiyorsunuz. Çocuklar da konuşulanlara uygun tepkiler vermiyorsa onlar da dinle, dinlemiyorlardır. Şimdi birlikte bazı egzersizlerin üzerinden geçelim. İyi bir dinleyici olun. Onun yanında başkalarının nasıl dinlediğini özellikle fark ettirmeye çalışın. Hatta dinlemeyi birlikte yapın. Onunla iletişim halinde olun. Gün içerisinde yaptıklarınızı sırayla birbirinize anlatın. Görev verirken net olmaya gayret edin. Verdiğiniz görevlerde ne beklediğinizi açık ve anlaşılır bir dille ona ifade edin. İlgilendiği şeyler hakkında sorular sorun. Onun hoşlandığı, merak ettiği konular noktasında birlikte tartışmalar yapın. Evde kararların alınması noktasında onun da görüşlerini alın. Kararlara katılan, görüşleri sorulan çocukların dinleme becerilerinin daha yüksek olduğunu biliyoruz. Bunların yanında bazı oyunlar da oynayabilirsiniz. Örneğin, komut verme oyunu oynayabilirsiniz. Birbirinize sırayla komutlar vererek onları yerine getirebilirsiniz. Şarkı ya da tekerlemeleri boşluk doldurma ya da paslaşarak söyleyebilirsiniz. Onun kulağına güzel şeyler fısıldayın. Ara ara sessizce konuşun ve sessizce anlaşmaya çalışın. Unutmayın ki dinleyen dinlenir. Sevgili anne babalar, biz psikolojik danışmanlar olarak okullarda sizler için varız. Çocuğunuz, aileniz, hatta kendiniz için merak ettiğiniz her şeyi rahatlıkla çekinmeden gelip bizlere danışabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.